Oo, aman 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 aman. Champions Karambit'ti bu muazzam hesabı aranızdan bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Şimdi random hesabı giriş yaptım. Şu anda üzerimde inanılmaz bir heyecan var. Ben şimdi bu heyecanı alacağım. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve hemen koleksiyona basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman az şöyle bir gerçekten bakın. DCT bıçak, Oni Vandal, Deli Pop Phantom ve sayamadığım kadar bir sürü skin görüyorum. Yani bugün tabi rica 500 TL bayıldım, o yüzden videoyu beğenmeyi unutma. Sağ ol. Hemen klasikten başlayalım. Tüm skinleri hızlı hızlı göstereceğim ve sonrasında bir saniye. Immortal uğurluğu var hesapta. İnşallah rankı inme olur. Umarım öyle bir şey olur. Güzel de bir rank maçı gireceğiz. Asil klasiğimiz var. Deli Pop klasiğimiz varmış efendim. Bakıyorum şöyle bir başka bir klasiğimiz yok. Yokmuş yani. Hemen short'a geliyorum. 13 short'imiz var. Araxi short'imiz var. Güzel. Frenzy ise bir adetçik Ejder Frenzy gördüm. Bakalım bakalım. Ion, Oni. Şöyle Ghost'a bakıyorum. Yağmacı Ghost'umuz var. Afet Ghost'umuz var. Ve Fatih. Gaia. Unutma ki intikam.
Bu akşam gittiğiniz filmin ismi neydi oğlum? İntikam Peşinde. Başrolde kim vardı? İntik.
Oyuna bir daha gelmeyecek olan, nedense hiç sevmediğim fakat hesabında olmayan oyuncuların aşık olduğu bir şerif skin'i var. Arjin Şerif. Ayrıca görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsun. Mükemmel hepsi. Ve muhakkak bu dop dolu hesabın çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. En azından ihtiyacı olan bir arkadaşım da çıkar. Stinger'da Fatih Stinger varmış. Bulldog'da Oni Bulldog, Fatih Marshall. Bu arada arkadaşlar skinleri hızlı hızlı göstereceğim ki artık bu hesapta şöyle güzel bir rank girmek istiyorum. Bir maç girmek istiyorum yani. Yani bu gözlere de yazık, anladın mı? Girip oynasın. Canı çekti. Hadi Buğra. Ben çok heyecanlıyım bugün. Bakalım Spectre'da neler varmış. Yağmacı Spectre, Anomali, Asil. Maşallah, hemen geliyorum Guardian'e. Yağmacı Guardian. Başka bakalım bakalım. Bir de Gaia gördüm orada. Bir de Fatih gördüm. Görüyorum, göstermiyorum. Nasıl? Yıldız Belası Operatör, Yağmacı Operatör. Yani arkadaşlar bu hesap ne böyle? Say say bitmiyor. Yazık. Sihirpunk Baki ve Asil Baki var. Hemen şunu beğenen tek ben olamam. Bu rengini sevmiyorum ama şu rengine bayılıyorum arkadaşlar. Mükemmel bence. Bir de burada bu varmış. Ares kullanmıyorum, sağ ol canım. Geliyorum. Odin kullanmıyorum, sağ ol canım. Eskiden kullanıyordum arkadaşlar. Demir Ligi'nde oynuyordum biliyorsunuz ama ben niye böyle konuşuyorum bura?
Ya bir siktir git.
Şimdi geldik herkesin merak ettiği o kısma. Bu hesapta 28 Phantom. Yağmacı Phantom'ımız var. Zaman Ötesi Phantom, Deli Pop Phantom, Afet Phantom, Anomali, Asiller, Blastix'ler, Champions bir daha oyuna gelmeyecek. Tavşan uğurluğumuz bile var. Buğra zoom yapar mısın buraya? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Yani arkadaşlar random hesaplar güzel ama şurayı iyi dinleyin. Bazı arkadaşlarımız videolardan görüp böyle bir koleksiyon çıkabileceği için random hesap almak istiyorlar. Sizi gayet iyi anlayabiliyorum arkadaşlar. Ama sizlere ufacık bir tavsiye vermek istiyorum. Paranız yanmasın diye. Eğer ki şansınızı denemek istiyorsanız gidip random hesap alabilirsiniz. Ama güvenmiyorsanız, almak istemiyorsanız arkadaşlar VP almanız sizin için en sağlıklısı olacaktır. Elimden geldiğince bunu her videomda söylemeye çalışıyorum. VP alın random hesap yerine eğer güvenmiyorsanız. Şimdi tabii ki denemek isteyenler de olacaktır. Denemek isteyen kişilere de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar muhakkak garantili bir ürün almayı unutmayın. En azından garantili bir ürün aldığınız zaman e-postasını üzerinize alabilirsiniz. Hesap elinizden gitmez. Umarım ki bu söylemiş olduğum şeyden ufak da olsa bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. 32 Vandal skin. <laughs> Şaka mı bu? Yani Oni Vandal geçiyorum hemen. Arkadaşlar hızlı hızlı göstereceğim size neler olduğunu görün. Çünkü şu anda bu hesapta bir rank maçı girmek için sabırsızlanıyorum. Emin ol sen de yapardın aynısını. 43 43 bıçak yani. Bir adetçik VCT Lock merhamet bıçağımız var. Asil karambitimiz var. Champions karambit, Champions kelebek, ejder bıçak, İyon karambit, Oni pençe. Yanlış isim buraya haberin olsun, bu Oni katana. Yani şu an göstermek istediğim birden fazla bıçak var arkadaşlar. Hepsini zaten illaki görmüşsünüzdür. Saysam sayamam. Ağzım dilim yorulur yani o yüzden. Hesabın rankına baktığımız zaman ise rankımız yücelik 1'miş. Bu gerçekten bizim için mükemmel oldu. Ayrıca her zaman olduğu gibi muhakkak bu hesabın çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım ki ihtiyacı olan veyahut da hesabı boş olan bir arkadaşımız çıkar. En azından bu skinlerle oynayabilir. Hemen VCT bıçağımı çektim. Masmavi animasyon yetmezmiş gibi efendim bir de morlu.
Sage kal duymasın.
İzle. 3, 2, 1.
Anasını satayım ya.
Oo, Phoenix ne yapıyorsun? Phoenix! Phoenix! Phoenix ne yapıyorsun canım?
Anasının.
Hemen şimdi Oni Vandal'ım ile midden açılacağım. Tabii ki de bonus olarak parça da var canım benim.
B'de ses var mı?
Evet. Adamlar B oynuyor. Allah'ım lütfen arkada pusan eden birileri olmasın lütfen. Lütfen olmasın lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar şimdi tahminlerime göre çok güzel bir bela göreceksiniz. İlk kill'den bir şey olmaz. O kill'in maruzatı yok efendim. Şimdi Jet orada bana pikleyecek. Adım kadar eminim. Piklemedim mi öldü Jet. Gel bakayım buraya. Kaçıyor ama, kaçıyor ama, kaçıyor ama.
A geliyorlar.
Evet, adamlar A gidiyormuş. Tabii ki de A'yı şimdi bir entry olarak korumaya gidiyorum. Görevim bu arkadaşlar.
A koşuyor.
Duvarlar kırılıyor, duvarlar kırılıyor. Bak şimdi. İkinci kill'imi de alıyorum. Canım çekiyorum. Fulle depoyu, fulle efendim. Allah'ım. İki mermim var. One tap. Olamaz. Rank maçında bir AFK'mız var. Asla bunu kabul edemem. Asla. Acep midden bana pikleyebilecek birileri var mı? Çok merak ediyorum. Bu arada Oni Vandal'ın da bu rengi Reyna'ya çok yakışıyormuş. Artık lütfen B'ye gelmeyin.
Mid mid mid.
Ne oluyor oğlum? Den geliyor Gekko.
Mid'den A belki B.
Gekko onu almaya gelir misin Gekko? Aferin bak, tam da öğrettiğim gibi bir adamsın. Bu deveri de kimse sultan. Kaç kaç. Şimdi kısaca hesabın size güzelliğini seni sevmiyorum ama olsun.
Merhabalar.
Yani bak Ghostlar fren, aman Allah'ım short. Aman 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 aman. Şimdi de Deli Pop Phantom'ımı aldım. Bu Phantom'ı çok seviyorum arkadaşlar. Son günlerde yerden bulduğum zaman özellikle bela attırıyor bana. Ama markete gelse alsam böyle şeyler olmaz biliyorsunuz. Hemen ultimi açacağım. Oo, mide bir çıktım, 5 kişi bana bakıyor.
Geliyorum.
Mermiden önce gittim, mermiyi tuttum.
Nice.
Arkadaşlar bu size oluyor mu? Ne zaman o çekseniz bir yere baksanız adamlar tam tersine oynuyor ve içinizden böyle küfürler ediyorsunuz ama dışarı vuramıyorsunuz. Bir şey merak ettim. Şimdi Phoenix zenci ya. Şurada. Allah'ım sen biliyorsun, lütfen kabul et. Bu 5. el oldu artık. Lütfen gelsinler. Allah Allah. Şimdi çıkıp bir tane çık buradan çık. Çık seni. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu arkadaşlar. Yanarım yanarım ateşlere yürürür yanarım kül olurum savrulur denize yağmurlara karışır. Artık istemeyeyim ama. Aa!
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Şimdi adamlar A'ya doğru rushladılar. Hemen bu işe bir el atmam gerekiyor.
Hola, hola, Noli.
Hop. 3 kilimi çok güzel bir şekilde alıyorum ve takım arkadaşlarıma en büyük desteği
Asli.
Çok iyi.
sağlıyorum. Reklamlar gibi konuştum oğlum. E tabi arkadaşlar bir de MVP olduğunuz zaman parıl parıl şampiyonları parlıyor. Çok hoş bir şey bence. Artık B'ye gelin yoksa... Yeter artık 10 rounddur B'ye geliyorum, kimse gelmiyor. Oo, aman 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 aman. Eğim bir titredi bir titredi görmen gerek. Nereren. Bir mermim var. Yeter de artar bile arkadaşlar. Bir mermi bak. Asla sekmez. Tahminlerimce bu adam şu anda midde.
Sandık.
Antep atamadık ama olsun.
Biri çöktü.
Tek mermiyle aldık. Şu anda toplam 20 kilimiz var.
Yapacağız.
Bak şimdi ben bu adamları nasıl B'ye getireceğimi çok iyi biliyorum. Hazır mısınız? B gelmeyen top. Vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Güzel. Bıçak beni görmeye gidelim lütfen.
Nice.
Bak işte.
Burada burada.
Kilimi çalma. Yani böyle olur mu arkadaşlar? Killerimi falan çalıyorlar. Artık sinirleneceğim. Zor tutuyorum kendimi. Hemen körümü atıyorum. Ne hocam? Koş canım benim. Umarım ölürsün. Şimdi bu adamlar saldırıda hiç rushlayamadılar B'ye. B'ye nasıl oynanılır? Hemen onu size canlı canlı kal. Oğlum her baktığım adam HS yiyor lan.
Çok iyi lan.
Çok iyisin Neon. Ama Spike ne arıyor bende?
Helal.
Koklamış gülü de kurumuş zaten. Yok da bak cevabı alacağım. Kutuplar full. Arabada gaz pedal. Yeter artık Neon. Ya Neon her baktığım adama HS atıyorsun. Ama killerimi çalıyorsun. Evet arkadan geliyor. Eğer Neon onu da vurursa. Bak Bantep. Canım benim, eğer Rain aldıysan kaçmayacaksın. Erkek gibi bir entry gibi oynayacaksın.
Nice.
Ensesine vurdum. Evet.
Bu ne kadar kötü bir his ya. Yüzüme şey ya.
Girebiliyorsunuz be.
Çok korktum vuramayacağım diye. Evet bu el ekoları avlayarak bir bela atmak istiyorum şahsen arkadaşlar. Bıçak bıçak bıçak.
Gel.
Helal.
Bana gel. Hayır dur.
<chuckles>
Ve çok güzel bir şekilde belamı da atıyorum efendim. Arkadaşlar normalde şu güzelim bıçağı takacaktım ki Phoenix'e dönüp bana baktı. Sizin de böyle mesela bela attıktan sonra hiç skill almayıp kalkan almadığınız oldu mu heyecandan? Benim şu an olmuştu. Galiba B site'da hiç kimseler yok. Maşallah en sevdiğim tertemiz site, tek bırakılmış site. Kafama sıkar gibi Sage var mı Sage?
A.
Ezdirmem sana kendimi. Mid'de birileri var. Duyabiliyor musunuz? Tabii ki ne olacak? Ölü seslerini, bağırışları. Nereden? Garip Phoenix. Gerçekten garip oğlansın ya. Kel oğlansın. Ben daha fazla kill almasam sorun olur mu arkadaşlar? 31 kill. Hani çıkalım gidelim bence, gerek yok. FF verebilir miyiz? 31 kill aldım da.
Ben okeyim.
Alttan diyorlar ki Reyna kill alma kanka. Şu anda arkadaşlar çok saçma bir muhabbet dönüyor. Ben oynamak zorunda kalmayayım. Lütfen oynamak zorunda kalmayayım. Lütfen. Hadi vurun bitirin şu maçı. Allah'ım ya. Kill almak istemiyorum. Bu kill'de kalmak istiyorum. İnadım inat. Ama kör kör vuruyor.
Ya.
Kill almayacağım Buğra. Bak kill almıyorum Buğra. 31 kill'de kalacak inat. Allah'ıma şükürler olsun ki 31 kill'de kaldım. İşte budur ya. İnat yaptım ama. Güzel. O yüzden videoyu beğenmeyi unutma. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.